Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bir görev kaldı. Onu yapacağım arkadaşlar, bir maç kazanma. Ben yedi maçını kazandım. Bir maçı kaldı. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Her videoda söylüyorum. Abimin kanalı var, Ege Karataş. Ona da abone olmayı unutmayınız. Bu arada çekilişi isterseniz şey çekilişi, hesap çekilişi, bir de Google Play Code. Bir kişiye hesap, bir kişiye Google Play Code vereceğim. Gelenlere benim küçük hesabım var, Leon var falan filan. Onu vereceğim. Ama yorumu şartları açıklıyorum. Ama çekiliş isterseniz şartlarım sadece yoruma çekiliş yazmanızı istiyorum. Bir de otuz like atmanızı istiyorum. Yoksa çekiliş yapmayacağım. Çünkü destekleriniz lazım çekiliş için. Yenemedik. Arkadaşlar bir de kutu biriktirdim. Geçen videoda yedi yazdı. İzleyenler, izlemeyenler izleyebilir. Arkadaşlarınız izlemiş. Edgar'ı aldığım gün arkadaşlarınız izlemiş. Arkadaşlar yani izlemiş, yorum yazmamış. Yorumunuza bir bekliyordum. Yorum bekliyordum bir tane. Yorum bekliyordum. Ama çok şaşırmıştık abimle. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Biz çünkü şey yapacağız. Benim tabletim arkadaşlar kırıldı. Değiştirebilirim. Abone olun. Ben de bu Samsung'daki hesabımı telefonu ya da tablete atarım. Şöyle çok iyi gördüm. Şöyle şurada adam var. Öldü o. Hayır. Ölüyorum. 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 O da öldü. Şöyle şuna sıktım. Ve bir kişi daha ölürse arkadaşlar öleceğim. Videomuzu hemen kapatmak istiyorum. Bir adam daha ölecek ama ben ölmeyeceğim. Öldü. Şimdi adam bana uçacak. Ben de bastım. Oynayabilirsek arkadaşlar oynuyoruz. Yani yenebilirsek yeneriz. Yenilirsek yeniliriz. Şimdi şu adama bir dalalım ve öldü. Şimdi arkadaşlar mega kutuyu açacağım. Mega kutuyu açmadan önce hile uygulayacağım. İşe yararsa siz de uygulayabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi şuraya gelelim. İlk önce arkadaşlar yanlış yere geldim. İlk önce arkadaşlar geliyorum. Spike, Spike bakın. Spike. Hadi Spike. Başka bir, iki, üç. Yanlış yaptım. Böyle olanlar arkadaşlar bir daha gelsin. beş defa şunu yapın. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra gelin deneyin. Denemeniz de şöyle olacak. Şunların hepsini öldüreceksiniz. Böyle. Ben böyle yapıyorum. Böyle yapmanız daha iyi olur. Çünkü bakın vurdum. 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 Bum. Bam. Bam. Evet. Böyle hepsini öldüreceksiniz. Doğmayacak. Doğabilirler ama siz hepsini öldürün. Şimdi çıkın. Gelin şuraya. beş kere Spike'ın üstüne bir, iki, üç, dört, beş. Çıkın. Şuradaki şeye gelin. Şuraya. Böyle gelemedim. Heh. Arkadaşlar tabletim kasıyor. Şöyle. Kasma. Buraya gelin. Şöyle gelse yapacağım. <clears throat> Sesim gitti. Adam. Adam yazın. Girin. Adamı destekliyorsunuz. Şimdi gelin. Şunu alıyorum. Mega kutudan geçip altı yazdı. Arkadaşlar taktik işe yarıyor. Evet, gördüğünüz gibi ayı pençesi geldi. Taktik işe yarıyor. Ee, ben de onlar olmasaydı karakter gelecekti. Hadi bay bay.